Herkese merhabalar. Bugün sizlere Sefamerve'den yaptığım alışverişimi göstermek istiyorum. Ürünlerim By Express yani Sefamerve'nin kendi kargosu ile geldi. Bakalım kendim için yaptığım alışverişimi sizler de beğenecek misiniz? Hadi gelin kargomu beraber açalım o zaman. Evet, kendim için iki adet ürün almıştım. Evet, birisi parmak arası siyah e, şık terlikler. Ve yine kendim için aldığım e, siyah omuz askılı çanta. E, her zaman ürünlerin içinde Sefamerve'nin kesmiş olduğu faturalar da oluyor. Evet, çantamı açıp inceleyelim sizinle beraber. Bu şekilde suni deri bir çanta, gold rengi kilit açmalı, e, içinden omuz askısı da çıkıyor. Tek bölmeli bir çanta. Hem e, kullanımı rahat, tek bölmeli, hem de e, yani siyah ve gold renkli olması da şık. E, yani birçok kıyafetinizle uyum sağlayabilecek bir çanta. Üstelik fiyatı da uygundu. Gerçi ben indirimdeyken aldım ama fiyatı da uygun bir çantaydı. Çok da hoşuma giderek aldım ve kargomun gelmesi için de sabırsızlandım. Omuz askısı yani bir metreye kadar e, ayarlanabiliyor. Kendi e, vücudunuza, fiziğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Böyle gayet şık, birçok kıyafetle kombinlenebilecek bir çanta. Severek aldım. E, beğendim de, tavsiye de ederim. Yine kendime parmak arası bir de bir adet terlik aldım. Yine bunu da siyah renk tercih ettim. Hem çantamla kombin yapabilmek için hem de dediğim gibi siyahı birçok kıyafetle kombin yapabiliyorsunuz. Aldığım ürünlerim bu şekilde. Hepsini beğenerek, severek aldım. E, merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Severek cevaplayabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.